Dostlar, yeni bir videodan merhaba. Bugün evdeki küçük Tefal Airfryer'ımızın temizliğini yapacağız. Hemen şuraya model bilgisini ekliyorum. Şimdi bu Airfryer'ımızın özelliği şudur. Tefal markalarında genelde şu kısım kolay bir şekilde sökülebilecek bir yapıda değil. O yüzden sadece eli tornavida tutabilen ve daha önce benzer bir işlem yapmış kişilerin bunu denemesi daha doğru olur. Şimdi burada bir tane ızgaramız var. Elektrikli ısıtıcımız yani. Bunun altında bir de pervane vardı. En zor kısım bu pervaneyi sökmekti. Burayı niye yapıyoruz? Burada gördüğünüz gibi bunlar küf, pas değil, birikmiş yağ tortuları. Yani özellikle ızgara, köfte gibi şeyler yaptıktan sonra sıçrayan yağlardan oluşan atıklar. Pervane şu görmüş olduğunuz elektrikli ısıtıcının alt kısmındaydı. Onu sökmekte zorlandım. Sökerken çekemedim çünkü deneme yapmak istiyordum. Şu görmüş olduğunuz yüzeyde yine yağ lekesi. Bunu temizleyeceğiz. Bunun şurada iki tane kancası, daha doğrusu tornavida da söktüğümüz vidası vardı. İki tane de şurada. Bu tamamen çıkmaz çünkü şurada içeriye giden elektrik bağlantısı var. Elektrikli ısıtıcı kısmı olduğu için bunu sadece şu şekilde aşırı derecede zorlamadan yukarı kaldırdık ki aşağıdaki şu pervaneyi sökebilelim diye. Pervaneyi sökmek için de pervanenin kafasında şöyle bir somun vardı. Bunu sökmek gerekiyordu. Bunu da varsa şöyle bir anahtarınız. Bu benim sekiz altı, muhtemelen yedi gibi bir ağız iş görebilirdi ama burada şu şekilde sökerken evet şurada şu pervane çıkıntısına takılabiliyor. O yüzden bu tam olmadı. Bende de diğer yedi numara ağız olmadığı için şöyle maymuncuk dediğimiz küçük ayarlı olan tam şu şekilde kafası. Evet, bununla yukarıdan şunu tutturarak hemen göstereyim. Çevirme yöntemiyle gevşetmeyi başardım. Bu da yağlı, o yüzden hemen salmadı. Bunu şu şekilde gevşettikten sonra iyice biraz el yardımı, takılan yerde de yine destekle sökmeyi başardım. Bunu zaten sökünce hemen şunu kaldırıp alabiliyorsunuz. Üstte de Şurada yine pul kısmı var. Bunu da kaybetmiyoruz. Yine temizledikten sonra önce bu pulu buraya koyacağız. Üstüne de somunu yerleştirip tekrar sıkma işlemi yapacağız. Şimdi burayı yağ sökücü, evet, deterjanla güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Son halinde göstereceğim. Bunu neden temizlememiz gerekiyor? Özellikle aslında biz de çok geciktik. Ee, uzun bir süre geçti çünkü bunu alalı ve ara ara kullandığımız için de tortular birikti. Ee, çünkü arkadaşlar bunu kullanırken e, kötü bir koku Airfryer'dan çıkıyor. Ee, sökmesi ve temizliği de biraz zor olduğu için şu ana kadar hep erteledik. Yani bunları sökemiyorsunuz. Buralara biraz diş fırçası gibi bir fırçayla işte biraz da bez sokmaya çalışarak öyle bir temizlik yapabilirsiniz. Biz şimdi bunu temizleyeceğiz. Daha sonra ise son halinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, temizliği bitirdik. Son durum bu şekilde. Pervaneyi söktük, ızgarayı söktük. Çok yorulduk, çok zorlandık doğrusu. İki yılı aştığı için bu yağ lekelerini çıkarmak da epey zordu. Biraz cif kullandım ama kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yıkama imkanı olmadığı için kalıntı bırakıyor. Kuruduğu zaman evet deterjan tozu gibi oluşuyor. E, ıslak mendille şu şekilde bir ovma beziyle zarar vermeyecek şekilde temizlemeye çalıştım. yüzde doksan beş oranında başarılı oldu diyebilirim ama gördüğünüz gibi şu diplerde, evet, e, ve pervanenin uç kısımlarında gördüğünüz gibi ve şu kısımda kalanlar oldu. Oraları maalesef şey yapamıyoruz. Yani tamamen engel olduğu için temizleyemiyoruz. Aslında bunu sıcak buharla temizleyebilir miyiz? Sonradan aklıma geldi ama denemedim. Belki karçerle sıcak buhar vererek bu kirleri tamamen deterjan olmadan temizlemek mümkün olabilir. Fakat bu kadar uzun süre tabii beklerseniz çok ciddi anlamda e, kirler, yağlar yapışıyor. O yüzden bayağı bir zor oluyor. Şimdilik bu işimizi görecek. Bunu boş çalıştıracağım. İçindeki kokular vesaire çıksın diye. Ee, ama bana sorarsanız yani herhalde bir iki sene daha en fazla kullanılır. Daha sonra Bunu kullanmayız gibime geliyor. Bu şekilde kir biriktirmeye devam ederse, dolayısıyla temizliği olmayan elektrikli ev aletlerinin uzun süre kullanımı da çok mümkün olmuyor. Bir şey alırken buna dikkat ederseniz iyi olur. Paranızı boş yere harcamayın. Tefal'in de şu şekilde göstereyim modelini. Sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz ama kesinlikle bu konuda tecrübesi olmayan kişilerin bunları sökmeye çalışmasını tavsiye etmiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.